What would you like? Ne istemiştiniz? What would you like? Ne istemiştiniz? Why are you late? Neden geç kaldın? Why are you late? Neden geç kaldın? What is the weather like? Hava nasıl? What is the weather like? Hava nasıl? Can I ask you something? Sana bir şey sorabilir miyim? Can I ask you something? Sana bir şey sorabilir miyim? The women are drinking coffee. Kadınlar kahve içiyor. The women are drinking coffee. Kadınlar kahve içiyor. I am looking for my glasses. Gözlüklerimi arıyorum. I am looking for my glasses. Gözlüklerimi arıyorum. We are waiting the bus. Otobüs bekliyoruz. We are waiting the bus. Otobüs bekliyoruz. What does he do? O ne yapıyor? What does he do? O ne yapıyor? What does it look like? Neye benziyor? What does it look like? Neye benziyor? What's on the table? Masada ne var? What's on the table? Masada ne var? What will you do next week? Gelecek hafta ne yapacaksın? What will you do next week? Gelecek hafta ne yapacaksın? What are you cooking? Ne pişiriyorsun? What are you cooking? Ne pişiriyorsun? Keep your eyes open. Gözlerini açık tut. Keep your eyes open. Gözlerini açık tut. Keep it simple. Basit tut. Keep it simple. Basit tut.
Where were you? Neredeydin? Where were you? Neredeydin? Welcome back. Tekrar hoş geldin. Welcome back. Tekrar hoş geldin. What a beautiful girl. Ne güzel bir kız. What a beautiful girl. Ne güzel bir kız. İyi hafta sonları. Have a good weekend. İyi hafta sonları. Have a good weekend. Bu gece yağmur yağabilir mi? Can it rain tonight? Bu gece yağmur yağabilir mi? Can it rain tonight? Onlar rahat mıdır? Are they comfortable? Onlar rahat mıdır? Are they comfortable? Ne zaman isterseniz. Anytime you like. Ne zaman isterseniz. Anytime you like. Yorgun görünüyorsun. You look tired. Yorgun görünüyorsun. You look tired. Zamanımı boşa harcıyorsun. You are wasting my time. Zamanımı boşa harcıyorsun. You are wasting my time. Bunu istiyor musun? Do you want it? Bunu istiyor musun? Do you want it? Çok hızlı gidiyorsun. You are going too fast. Çok hızlı gidiyorsun. You are going too fast. Çocuk gibi davranma. Don't be so childish. Çocuk gibi davranma. Don't be so childish.
Bana bir iyilik yap. Do me a favor. Bana bir iyilik yap. Do me a favor. Ne yapmak istersin? What do you want to do? Ne yapmak istersin? What do you want to do? Nasıl hissediyorsun? How do you feel? Nasıl hissediyorsun? How do you feel? Tekrar eder misin? Can you repeat that? Tekrar eder misin? Can you repeat that? Yarın konuşuruz. Talk to you tomorrow. Yarın konuşuruz. Talk to you tomorrow. Senden nefret ediyorum. I hate you. Senden nefret ediyorum. I hate you. Zamanım yok. I don't have time. Zamanım yok. I don't have time. Bekleyemem. I can't wait. Bekleyemem. I can't wait. Bundan hoşlanmıyorum. I don't like it. Bundan hoşlanmıyorum. I don't like it. Bu zor değil. It's not difficult. Bu zor değil. It's not difficult. Beni bekle. Wait for me. Beni bekle. Wait for me. Geç saate kadar çalışmaktan nefret ediyorum. I hate working late. Geç saate kadar çalışmaktan nefret ediyorum. I hate working late. İşe gidiyorum. I am on my way to work. İşe gidiyorum. I am on my way to work.
Seni sonra arayacağım. I will call you later. Seni sonra arayacağım. I will call you later. Bu havadan nefret ediyorum. I hate this weather. Bu havadan nefret ediyorum. I hate this weather. İş bulduğum için mutluyum. I am happy to have a job. İş bulduğum için mutluyum. I am happy to have a job. Asla geç değil. Never too late. Asla geç değil. Never too late. Zaman gösterir. Time will tell. Zaman gösterir. Time will tell. Bir ara takılalım. Let's hang out sometime. Bir ara takılalım. Let's hang out sometime. İşte buradasın. There you are. İşte buradasın. There you are. Görecek bir şey yok. Nothing to see. Görecek bir şey yok. Nothing to see. Kontrol edelim. Let me check. Kontrol edelim. Let me check. Kabalaştıysam özür dilerim. I'm sorry if I was rude. Kabalaştıysam özür dilerim. I'm sorry if I was rude. Senin hatan değil. It's not your fault. Senin hatan değil. It's not your fault. Beni hayal kırıklığına uğratma. Don't let me down. Beni hayal kırıklığına uğratma. Don't let me down. Sana söyledim. I told you. Sana söyledim. I told you.
İyi bir fikrim var. I have a good idea. İyi bir fikrim var. I have a good idea. Cüzdanımı kaybettim. I lost my wallet. Cüzdanımı kaybettim. I lost my wallet. Bir yanlışlık olmalı. There must be some mistake. Bir yanlışlık olmalı. There must be some mistake. Lütfen kimseye söyleme. Please don't tell anyone. Lütfen kimseye söyleme. Please don't tell anyone. Akşam yemeği hazırlamakla meşgulüm. I am busy cooking dinner. Akşam yemeği hazırlamakla meşgulüm. I am busy cooking dinner.